Au. Hemen düzeltelim. Hmm. Süper. Mükemmel. Hoş geldiniz çocuklar. Ay. Başlıkta da yazdığı üzere sayfa üç yüz yirmideki alıştırmalarımızı yapacağız. Hatta şuraya yazayım. Ee, üç yüz yirminci sayfa. Sayfa üç yüz yirmi yapacağız. Aşağıda verilen dönüşümleri yaparak ki noktalı yerleri tamamlayınız diyor. Birinci soruyla başlayalım. Küpleri birbirine çevirme. Basit. Ee, nereye yazalım? Şuraya yazayım. Yan yana yazayım. Metreküp temel ölçü birimimiz. Onun yanında desimetre küp. Onun yanında altında santimetre küp. Onun altında milimetre küp var. Bu temel ölçü birimimizin bir büyüğüne bakarsak hektome, e, dekametre küp, bir büyüğüne bakarsam hektometre küp, bir büyük ölçüsüne bakarsam kilometre küp olur. Şununla gösterelim. Bu tarafa giderken binle çarpıyoruz. Bu tarafa giderken bine bölüyoruz. Yani on üzeri üç ile çarpıyoruz. Bu tarafa giderken, bu tarafa giderken on üzeri üçe bölüyoruz. E burada metreküp, santimetre küp içermiş. Tabii ki bunları yazdım ama maalesef kilometre küp, hektometre küp, dekametre küp gördüğünüz gibi burada yok. Metreküp, desimetre, santimetre, milimetre küpler var. Metreküp, santimetre küpe çevirmek için binle binle çarpacağım. Birinci binle çarpışımda üç sıfır atmam lazım. üç sıfır eklemem lazım daha doğrusu. Bir sağa kaydıracağım. iki de sıfır ekleyeceğim. üç bin sekiz yüz desimetre küp olacak. Ama santimetre küp olması için tekrar binle çarpacağım. üç sıfır daha eklenecek. Şöyle üçer üçer bölüklerini ayırırsak üç milyon sekiz yüz bin santimetre küp olacak diyebilirim. B şıkkında desimetre küpü metreküpe çevirmiş. Desimetre küpü bine bölersem metreküp olur. Bunu bine böldüğümde şu iki sıfır birbirini götürecek, yüzde on yedi kalacak. Ondalık sayı olarak bu yüzde on yedi demektir. Desimetre küp santimetre küpe çevirmiş. Desimetre küpü bine bölersem santimetre küp oluyor. üç tane sıfıra gidecek. beş santimetre küp demek. Yani bir birimde bile ne kadar fark ediyor. O yüzden dekametre, hektometre, kilometreye girmiyoruz. C şıkkı üç tam yüzde on beş santimetre küp kaç metre küptür diyor. Santimetre küpü metreküpe çevirmek için iki defa bine böleceğim. Birinci bine bölüşümde doğru mu? Yes. Bine böleceğim, bine böleceğim. İki defa bine böleceğim. Birinci bine bölüşümde bir sola kaydı sıfır virgül üç yüz on beş. Tekrar sola kaydı sıfır virgül sıfır üç yüz on beş. Tekrar sola kaydı sıfır virgül sıfır sıfır üç yüz on beş. Yani sıfır tam yüz binde üç yüz on beş oldu. Oy maşallah, sıfır tam yüz, yüz binde üç yüz on beş. Fakat şu an bir kere bine böldüm santimetre küpü. Desimetre küp oldu. Tekrar bine böleceğim. Tekrar bir sola kayacak. Bir sola kayacak. Bir sola kayacak. Yani e, bu sıkıntılı bir örnekmiş. sıfır virgül sıfır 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 üç yüz on beş. Okunuşunu söylemeyeceğim.
D şıkkında yedi yüz bin santimetre küpü metreküpe çevirmiş. Bine böl, bine böl, iki defa bine bölersen birinci bine bölüşünde bu üçü gider. Bunu tekrar bine böldüğümde bu iki sıfır, bu iki sıfır götürür. Onda yedi kalır. Bu da onda yedi demektir. Virgüllü gösterilişi, ondalık sayı olarak gösterilişi. üç bin elli santimetre küp kaç desimetre küptür? Santimetre küpü bine bölersen desimetre küp olur. İsterseniz şuraya da şöyle yazayım. Metreküp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. Yerden tasarruf etmek için açıkçası biraz yan yana yazmıştım. Ama böyle de gösterebiliriz ki zaten hep böyle göstermiştim. Üstünde dekametre, hektometre, kilometre onu da yazmadım. Santimetre küpü desimetre küpe çevirmek için binle çarpacaksın. Affedersin, santimetre küpü desimetre küpe çevirmek için bine böleceksin. Bunu bine bölersem şöyle çeviriyor hatırlarsanız. üç bin elliyi yaz. Burada üç tane sıfır var. E burada da üç tane basamak sağda kalacak şekilde virgülü buraya koyuyordum. Yani üç virgül sıfır elli, üç tam binde elli. Ya da bu e, bileşik kesre tam sayılı kesre çevirip onun okunuşuyla bunun okunuşunun aynı olduğunu kullanarak da yapabilirsiniz. Bunu atlamışız. Santimetre küpü desimetre küpe çevirmek için bine böleceğim. Bunu bine bölersem binde elli iki kesri olur. O da sıfır virgül sıfır sıfır elli iki olmaz. sıfır virgül sıfır elli iki olur. Şunu da belirtelim tekrar. sıfır virgül sıfır elli iki. sıfır tam onda birler, yüzde birler, binde birler, binde elli iki olur. Santimetre küpü metreküpe çevirirken iki defa bine böleceğim. Birinci bine bölüşümde bu sıfırlar gitti. İkinci bine bölüşümde bu sıfırlar gitti. kırk iki metreküp demekmiş. kırk iki milyon santimetre küp kırk iki metreküp demek. İkinci sorumuz görünüyor mu? Şu iki. Şöyle yapalım. Bir tık büyütelim. Güzel. Ayrıtları beş desimetre, altı santimetre ve sıfır tam onda bir desimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kabın hacmi kaç santimetre küptür diyor. E, dikdörtgenler prizması vermiş bir tane. Bunun hacmini bulmak için ne yapıyorduk? Ayrıtları çarpıyorduk. Şöyle bir dikdörtgenler prizmamız olsun. Bu dikdörtgenler prizmasının en boy ve yüksekliğini çarpacağım. E, birisi beş desimetre burası. Burası altı santimetre, burası sıfır tam onda bir desimetre. Şimdi ben hacmi V harfiyle gösterip bunları bulacağım. beş desimetre çarpı altı santimetre çarpı onda bir desimetre. Fakat bunları hepsini santimetre cinsinden yazarsam santimetre, santimetre, santimetre çarpımı santimetre küp olur. Bunu da bunu da bunu da santimetreye çevireceğim. Uzunluk ölçü birimi alanda değil, hacimde değil. Yani sadece metre, desimetre, santimetre, milimetre. Hani küpü falan yok. Dolayısıyla aşağı inerken sadece onunla çarpacağım. Yukarı çıkarken de ona böleceğim.
Karesi olduğunda, ara, alan ölçü birimi olduğunda karesi oluyordu. Yüzde çarpıp yüze bölüyordum. Küpü olduğunda, hacim ölçü birimi olduğunda binle çarpıp bine bölüyordum. Desimetre küpü santimetreye çevirmek için onla çarpıyorsun. elli santimetre çarpı bu altı santimetre. Desimetreyi tekrar, ama bu desimetre miydi? Ama bu da desimetre. Tekrar onla çarpacağım. Onda biri onla çarpmak bir basamak sağa kayıp büyüyecek çünkü çarpma işlemi olduğu için bir desimetre olacak. bir santimetre olacak pardon. Desimetreyi onla çarparsan santimetre olur. elli santimetre, altı santimetre, bir santimetre. altı kere bir altı, zaten birin bir etkisi yok. elli kere altı üç yüz olur. Şuraya yazacağım mecburen. beş kere altı otuz, sıfır da eklersem üç yüz santimetre küp olur hacmi. Bunun resmini çekip E B A'ya yükleyeceğim için şöyle ayırayım ki o sorunun o soru olmadığı anlaşılsın. Taban ayrıtları bir dikdörtgen prizması vermiş. Yine bir tane dikdörtgenler. Bunu da şöyle çizeyim. Yakın olsun böyle. Bu da dikdörtgenler prizması olur. Şeklinin nasıl göründüğü çok önemli değil. Tek önemli olan her tarafının dikdörtgen olması. Dikdörtgen mi, dikdörtgen mi, dikdörtgen mi? Kare prizma ise üst ve alt ya da herhangi iki yüzeyi kare olması lazım. Ama burada öyle bir durum yok. Bak burada dikdörtgen, arkada dikdörtgen, sağ sol üst alt hepsi dikdörtgen. Taban ayrıtları burası sıfır virgül sekiz desimetre olsun. Burası iki santimetre olsun. Yükseklik soru işareti bilmiyorum. Ben ne yapacağım? Bu ikisini çarpıp tabanını bulacağım. sıfır virgül sekiz ile desimetre pardon. sıfır virgül sekiz desimetre ile iki santimetreyi çarpacağım. Çarpı yüksekliği çarpacağım. Yükseklik ne? Hiç bilmiyorum. Eşittir yüz altmış santimetre küp olacak. Şimdi dikkat ettiysen bu santimetre sonuçta santimetre. O zaman bunu da santimetreye çevireceğim ki desimetreyi nasıl çeviriyorum santimetreye? onunla çarpacağım. Bunu onunla çarpınca bir basamak sağa kayıp büyüyecek. sıfır tamken sekiz tam olacak. sekiz santimetre çarpı iki santimetre çarpı soru işareti santimetre eşittir yüz altmış santimetre küp olacak. Yani bunların hepsi santimetre, santimetre, santimetre çarpınca santimetre küp olacak. Dolayısıyla e, şura görünüyordur inşallah. sekiz kere iki on altı. Burası on altı santimetre kare. on altı santimetre kareyi kaçla çarparsam yüz altmış santimetre küp olur. Bak santimetre kareyi santimetre çarpacağım, santimetre küp olacak. on altıyı ben on ile çarparsam, on santimetre ile çarparsam olur. Dolayısıyla buranın uzunluğu on santimetredir. Fakat cevap on santimetre değil. Çünkü kaç desimetredir diyor. Aslında cevap bu fakat santimetre değil desimetre olarak istiyor. Tekrar santimetreyi ona bölersem desimetre olur. Bunu ona böldüğümde bir desimetre demektir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.